İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu, Zor Soru adlı programda gençlerden gelen sorulara yanıt verdi. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçim sürecine ilişkin olarak aday gösterilmezseniz bağımsız aday olur musunuz şeklindeki soruya verdiği yanıt gündem oldu. İmamoğlu, ben ülkemin çok iyi yerlere gelmesini hedefleyen birisiyim. Milletimizin layık olduğu bir yaşamı elde etmesini isteyen birisiyim. Geleceğe dair ideallerim var. Bu yolda kurumsal hareket etmek istiyorum ve bu süreç hata kaldırmaz. Değişik bir dönemdeyiz. Bireysel hedeflerin bu döneme ihanet olacağını düşünüyorum. Doğru kararın günü geldiğinde verilmesinden yanayım. Kurumsal hareket etmenin ve yaşanan sürecin hata kabul etmediğini belirten İmamoğlu, çok sayıda siyasi bileşenin işbirliği yaptığını belirterek bireysel ihtiras, bireysel tutum almanın bu sürece zarar vereceğini belirtti. İmamoğlu halkın ne istediğinin önemli olduğunu vurgulayarak kendisi halk tarafından istendiği takdirde adaylık konusuna uzak olmadığını ifade etti. Siyasi figür olmaktan hoşnut musunuz sorusuna ise İmamoğlu, her belediye başkanı zaten siyasi bir kimliktir. Bunun dışında duramazsınız ama polemiğin içinde olmam. İşimle ilgili her konuyla konuşurum. Kanal İstanbul ya da Atatürk Havalimanı ile ilgili konuştuğum zaman hemen siyaset yapıyor deniyor. Neden? Çünkü tartışmalı bir konu. Tartışmalı konulara hiç girmeyelim. Görmedim, duymadım, konuşmadım oynayalım o zaman. Ben böyle yapamam. Toplumsal her sorunla ilgili konuşurum. Siyaset zehir gibi olursa o toplumu Allah siyasetten ve siyasetçiden korusun dedi.